Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Faruk TPC'nin oyunu kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Peki bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar yine aynı şeyler olacak büyük ihtimalle. Yapacak bir şey kalmadı. Güncelleme de gelmedi. Gelecek ama güncel. Bugün arkadaşlar bakın bugün ne oldu? Sürede arkadaşlar ben Murat'ı geçtim. Bayağı bir 2 saat fark attım. Çıldırdı yani Murat. Bayağı bir bana yazdı. Robux teklif etti bırakmam için, bir sürü şey yaptı. Rüşvet verdi. Ama ben kabul etmedim ondan hiçbirini tabii ki de. Ben bırakmayacağım asla. Böyle devam edeceğim. Bayağı bir saat falan bırakır mısın lütfen lütfen dedi. Oyunu falan bırakacağım falan dedi. Ben de hiçbirini kabul etmedim. <clears throat> Bu arada arkadaşlar dün biz bayağı bir gelmiştik yani, böyle Murat'la aramızda 30 dakikadan vardı. Sonra Metin Kaya 3.'üydü. 400 kaçtı? 458 saati vardı. Biz birinci olduk. Hatta ben birinciye tam geçecekken Murat'ı tam geçiyordum ki arkadaşlar, hatta resmi şu an koymuşumdur ekranda. Murat'la ben aşağı düştük. Metin Kaya bir anda 20 saat kazandı yani ben anlamadım. Birinci oldu sonra ama onu da geçeceğim. Merak etmeyin, aramızda 10 saat var onda. Onu da geçeceğim ve birinci olacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Birinci olacağım, bekleyin oğlum. Bak beni izliyorsanız hepinizi geçeceğim, bekleyin. Rebirth'te de birinci olacağım, olamam belki ama. Çok hızlı kalsam da Rebirth'te 1124 Rebirth'im olsa da adam 32K Rebirth'le büyük ihtimal Friend Boost'u 4x yapıp kasıyorlar. Çok zor bir şekilde arkadaşlar. Ben de yaparım istesem ama arkadaşlık listem doğar ve sizi alamam arkadaşlar. O yüzden yapmıyorum şu anlık. Şimdi şöyle gidelim. Bu arada şunu da göstereceğim arkadaşlar. Şu beceri dükkanından ben tüm beceri yükselttim. Çünkü 37 bin sim var, bir şey alamıyordum. Her öldüğümü sevdim bir kat arttırır diye. Ben de bunu aldım. Alttaki şeyler yeşil oldu görüyorsun. <clears throat> Artık daha fazla vuruyor. Bu kırmızıdan şöyle görüyorsunuz. Yeşile döndü gördüğünüz gibi.
Yeşilden döndü kırmızıdan ve etrafında böyle şeyler çıkmaya başladı. Bunda bir şey arkadaşlar takip etmeyin. Bunda bir şey yok arkadaşlar. Bunda da böyle parıltılar çıkmaya başladı. Bir takip etmeler göstersem öleceklerine dur şurada göstereyim. Bunda basamıyorum. Kaç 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 kaç. Oğlum takip etmeyin beni. Ne yapıyorsunuz durun. Bunda da öyle dumanlar çıkmaya başladı galiba. Yerden o kadar. Öyle yani ne yapıyorlar, kavga çıktı. Tekrar göstereyim şimdi, görüyorsunuz. Şöyle önüme geçmezseniz arkadaşlar böyle yeşil yeşil şeyler çıkıyor etrafında, bir de yeşil. Öyle işte PP mi açtı bu? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Oğlum, açık olmasa. Şuradan iddiamızı ayıralım. Ödül kazanalım. Evet, 4 ins geldi. Çok işime yaramıyor artık ama şey kalmadığı için. Burada yine Volkan Adası, Volkan Adası bir şey var. Anime adasındaki arkadaşlar Mythical'ların hepsini yapamadım. Yapmayacağım da çünkü arkadaşlar yeni ada gelecek. Yeni ada event gelecek. Yani onlar çok güçlü olacak. Ben de dedim ben bunları yapmayayım. <laughs> İstesem uğraşırdım. Zaten 3x fark için ben bunları yapmam arkadaşlar. Birkaç tane yaptım size göstermek için. Şöyle göstereyim hatta hepsini çıkardayım. Nerede o petler? Hep alta gidiyorlar. Ben anlamıyorum ya. Bakın. Bu Sinisi nerede? Heh. Bu Sinisi. Bu Gold'u. Rainbow da olacak da. Bu normali. Bir de Rainbow olacak. Rainbow nerede ya? Hep bulamıyorum. Bu da Rainbow arkadaşlar. Şöyle göstereceğim işte. Bende gözükmüyor şu an. Arkadaşlar bir çıkarsanız sevineceğim. Kaçacağım bunlardan şimdi birazdan. Sadece ben olsun bakayım. Evet görüyorsunuz. Şimdi bu normalde arkadaşlar. Bu gold'u, bu sinisi. Sinisi bayağı bir şekilmiş ama biraz biraz. Bu da rainbow görüyorsunuz. Yani gayet güzeller bence. Şekiller, mistikler. En çok sinisi beğendim. Keşke rainbow sinisinden sini daha güçlü olsaydı Rainbow'dan çok güzel olurdu. Takipçilerini seviyorsan PvP aç bro. Açık zaten. <laughs> Bak açık arkadaşlar. Şu an bak görüyorsun değil mi? PvP açık.
Skibidi dop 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 dop, yes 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 yes, dip skibidi dip skibidi double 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 double, yes yes.
Canım bitmez üst katının dedim.
Aleykümselam. Böyle white white oluyor falan filan işte, anime adasını göstermiştim. Yeni adı da gelecek yakında. Anime adasını kimse gelemez diye düşündüm. Ne ara geldiniz oğlum? Buradan birazcık pet açalım bakalım. Mystic Mystic birleştirim gelirse. Ama evet, bir serverda olduğu için temel çiğ. <laughs> Boş verelim. Şuradan bunları gösterelim arkadaşlar. Rainbow'ları böyle. Ben niye siz birleşiyor? Bir de arkadaşlar şu bug'u göstereyim size. Aa, bug'u kaldırmışlar. Buraya içine gelince böyle yakınlaşıyordu ama onu kaldırmışlar. Bunu niye kaldırmadı? Bunlar niye iç içe giriyor ya? Bunu kaldırın. Şuradan açalım bütün hepsini. Allah, ne oluyor arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Bakın böyle petlerim karma karışık petler işte. Düzenli ısrar yapmadım. Zaten event gelecektir yakında kesin. Ondan yaparım. Öyle yani. Bakalım bunların petleri nasılmış. Orhan'ın peti <clears throat> Sinileri var, Gold'u var. Karışık bu ne beti var. Bu kim? Akif'in petleri Legendary Rainbow hep. Bir tane şundan var, Mystic Rainbow. Başka kim var? Nihat nerede? <laughs> Nihat'ınkine bakalım. Nihat da böyle işte önceki adını şimdi ne yapıyorsunuz oğlum? Lan ne yapıyorsunuz? Durun! <laughs> Allah'ım ya. Nihat'ınkine bakıyordum, olmadı. Şimdi gidelim nerede? En güçlüler benim yine arkadaşlar. Rebirth'te de 40.yim yani. Çok güzel kasıyorum. Ya Kerem nereye gittin? Petlerine bakacağım. Kerem ışınlandı arkadaşlar. Yok oldu Kerem. Nereye gitti belli değil. Şuradan şekere gidelim bakalım. Arkadaşlar bir yerinizde durun ya. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Arayış kafanı. Ha. Kerem'in petlerine bakalım. Kerem'de yine karma karışık. Bu ne? Kerem bu ne? Şey mi yapıyorsun? Karışık pizza mı yapıyorsun? Her şeyden var. Mısır var. Sucuk var. Sosis var. Mantar var. <laughs> Zeytin var. Her şeyden koymuş Kerem yani. Ne varsa bulmuş koymuş. Hiç güçlü petlerden yapmayı unutmamış. Ben de çılgın hacker olarak, rank olarak böyle devam eden çılgın hacker'ım, sizi öldürürüm bak yani. Dün 100 olan şu an 260 rebirth'im. Ben dün 500 rebirth'tim. Bugün 1000, neyse. <laughs> Gelin spawn with sonu. Devam edelim, video sonuna bakalım. Şimdi son kez size gösterelim. Bakın. 480 saatle Murat'ı geçmişim, 2 saat farklı. Şurada 40.
Ya ne diyeceğiz? Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım.
<clears throat> Görüyorsunuz 1K ile. Murat da tam arkamda görüyorsunuz. Yine Murat arkamda. Her zaman arkamda oluyor bu Murat. Murat'ı hep geçiyorum arkadaşlar. Ben burada kaçıncıyım? Ben 70 kaydım en son. Bayağı bir açtım. Önümde durma. Ben burada yokum arkadaşlar galiba. <laughs> Neyse, bulamadım kendime. Gelin. Like atmayıp, yorum atmayıp, abone olmayıp, videoyu boş geçenlere gece yatarken yatağına niye geliyorsun yatağına adamlar. Evet arkadaşlar, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Alttan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu da beğenin, yorumda yazın arkadaşlar. Bütün yorumlara cevap vereceğim. Söz veriyorum. Yemin de ediyorum. Bütün yorumlara cevap vereceğim. İlk yazmazsanız sevinirim. Like olup abone olmayı unutmayın tekrardan. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Herkes gelsin bir. <laughs> Herkese öldürdüm arkadaşlar. Bay bay.